Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Memura ve emekliye
Seçim öncesi ek zam kesinleşti. Asgari ücrete %54 zam yapılmasının ardından memurlar ve SSK Bağ-Kur emeklisine %30 zamla yetinmek zorunda kalmıştı. Ankara kulislerinde konuşulanlara göre memurlara seçim öncesinde ek bir zam yapılacağı iddia edildi. Hükümete yakın kaynaklardan edinilen bilgiye göre SSK Bağ-Kur emeklisine memurlara Mart ayında, yani seçim öncesindeki olarak %25 zam yapılması gündemde. Seçim öncesinde yapılacak bu zamla memurların mağduriyetinin giderilmesi hedefleniyor.
Memurlara
SSK, Bağ-Kur emeklisine yapılacak bu %25 ek zammın aynı zamanda emekli maaşlarına yansıtılması da muhtemel. Resmi kaynaklardan bu iddiaya açıklama gelmezken memurlar Mart ayını iple çekiyor. Asgari ücrete yapılan zamla SSK Bağ-Kur emeklisine memur maaşlarına yapılan zam kıyaslandığında memur zammı geride kalmıştı. Hatta Ocak ayının başında asgari ücrete gelen zam en düşük memur SSK Bağ-Kur emeklisine maaşını geçmişti. Sizler de en yeni haberlerden anında bilgilenmek için abone olabilirsiniz. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.